Köpür fışırtsın.
Çok.
Köpür.
Bak müdürüm, anlatmak istediğim şu bak. Şimdi doğum ya şu bak. Şurayı görüyor musun?
Evet.
Şu yok şu anda bak. Bu oluşmaz bir daha. Şu. 5 dakikanın içinde sanki yer yarıldı, içine girdi hesabı. Yani düşen dolu akıllanmaz. 10 dakikanın içinde o akan dolu yani sadece evin saçaklar böyle üstünden devriliyor dolu. İncirin doğuşunda yani mümkün değil. Diyelim bu 5 tane incir çıkıyorsa bir tane. Yani şu filizi 5 tane incir çıkıyorsa bir tanesini hesap edeceksin. İyilik atımının zaten bir iki tanesi dökülüyor. Şu bir tane hesap edeceksin. Bunu sineğini aldırdın aldırdın. Aldırmadın hiç yok.
Bilmiyorum, köpük mü yapmış? Yani yarım saat içinde.
Vallahi ben hesap edeyim.
Metrekare 100 kilo vardır diyorlar.
Ne 100 kilo? Mümkün değil, fazladır. Bu tarafa.
Varsa araba gidiyor iyi olur.
Bahçeler daha çekim yapacak mı?
Ya fark etmez.
Köyün en kaliteli incir yapan yer şu burun bak. Böyle çıkıyor. En çok dolu da oraya oldu. Aslında oraya giden diyeceğim yol yok. Kombi kapandı aşağı. Burası gidip duruyor. Bu gol gidip duruyor. Bu gol gidip duruyor.
Önümüz kapı. Ya fark etmez.
Köyümüze dün itibariyle 4-4,5 civarlarında afat yani kıyamet kopar derecesinin bir yağmur başladı. Bunun devamında çok feci derece dolu yağdı. Yani yer yarıldı sandım ben. Olan afat bahçe yollarını, köy yollarını olumsuz etkiledi ve kapandı. Şimdi belediyeler çalışıyor ama bayağı bir ay sürer. Her bahçe yolu kapan, şu anda hiç ulaşım da yok. Bahçelerde de zarar var. İncirlerde rekolte köyümüz adına düşük, bayağı düşük olur. Köyümüzden yani üçte bir oranda ihracat malının üçte bir oranı bizim köyden temin ediliyor. Şimdi bilmiyorum ne kadar olur. İncir ağaçlar şu anda doğgundayken etkilenmesi çok kötü oldu. Gelişiminde bilmiyorum artık ne olur.
Aynı bu şekilde 1986'da bir afat oldu. Yani dedelerimiz daha, ben o zaman 11 yaşındaydım. 86'da dedem 15 ton incir yapıyordu. Aynı bu şekilde olduğunda incir dolgunları çok az incir olmuş. 3, 4, 5 ton ne incir satmış. 10 ton bir eksiği vardı. Şimdi de aynı diyor büyüklerimiz. Yani dolgunlarını sanmıyorum ne olur bundan sonra. Aslında çatal. Vurdu diğeri diğer bir muhabbet yoktu. Diğer oldu yani.
Yüksekti bayağı. Çayından bir olmuş.
Oo. He? Evet.